Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitimi Kursları ihtiyaç duyan kurum ve kuruluşları alanında uzman eğitmenler eşliğinde ilk yardım eğitimi vermeye devam ediyor.
Hemen onlara bırakıyorum ben.
Özellikle yaz turizminin yoğun olduğu Kandıra bölgesinde faaliyet gösteren Kandıra Turizm Derneği'nin isteği üzerine açılan ilk yardım kursu tamamlandı.
Deyip de bırakmıyoruz. Kesinlikle.
3 gün süren eğitimlerde herhangi bir kaza ya da yaşamı tehlikeye düşüren bir durum esnasında olay yerinde ilk olarak yapılması gerekenler, sağlık ekipleri gelinceye kadar hayatın kurtarılması ya da durumun daha kötüye gitmesini önleyici ilk müdahale şekilleri, tıbbi araç ve gereç aramaksızın mevcut imkanlarla yapılabilecek ilaçsız uygulamalar konusunda bilgiler verildi.
4, 5,
Temel İlk Yardım eğitiminin verildiği Temel İlk Yardım kursunda Kandıra Turizm Derneği üyelerine ilk yardımın temel ilkeleri, solunum yoluyla tıkanmalar, temel yaşam desteği, yaralanmalar, kanamalar, zehirlenmeler, kırık, çıkık, burkulma, suda boğulma ve diğer acil durumlar uygulamalı olarak anlatıldı.
5-10 dakikada bir 15-20 saniyede açıyoruz.